Ne hale getirmiş evi ya. Aa, terbiyesiz. Hep böyle yapıyorsun. Başka çocukların evine... Anneciğim okula gideceğiz. Hadi odaya gidip hazırlanalım. Hadi annem.
Olur.
Hadi gel. Ravza geliyor musun? Hadi koş anneciğim.
Geliyorum anne.
Hadi yürü annem. Koş koş koş. Geç kalmayalım.
Anne odadan ses geliyor.
Ne sesi anneciğim?
Bilmiyorum.
Yürü bakalım bir yürü yürü yürü. Aa Rana, bu odanın haline. Bunları kim çıkardı böyle?
Bence Cartooncat.
Cartooncat mi yaptı diyorsun? Aa, şunlara bak.
Evet, Cartoon Cat zaten.
İnanamıyorum ya. Mahvetmiş odayı. Aa Rana, orada anneciğim, orada gördün mü şunu? Şımarık Cartooncat. Ne yapıyorsun yine burada?
Anne bunları da çıkarmış.
Evet, at anneciğim onu. At çıksın gitsin evimizden. Atın kızlar. Atın. Pis Cartooncat. Şımarık. Şımarıksın sen. Bizim bütün evimizi dağıtmış şöyle. Atın kızlar, atın kafasına kafasına. Git buradan.
Git buradan.
Şuna bak. Ne hale getirmiş evi ya. Aa, terbiyesiz. Hep böyle yapıyorsun. Başka çocukların evine gitsene sen. Şuna bak. Pis Cartooncat. Vur Rana'cığım kafasına kafasına. Vur. Aferin size kızlar. Git çabuk. Git buradan.
Git buradan.
Git.
Git buradan.
Aferin Ravza. Aferin sana anneciğim. Bir daha evimizi dağıtma. Sakın. Sakın bir daha evimizi dağıtma.
Hayır. Gitme.
Dağıtma evimizi.